Merhaba, TeknoDestek YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasin. Bu videoda sizlere internette müzik dinlemek için en çok tercih edilen 3 popüler ücretsiz uygulamayı tanıtacağım. Müzik keyfini reklamsız veya minimum reklamla yaşamak istiyorsanız bu uygulamalara mutlaka göz atmalısınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Bir numarada herkesin bildiği gibi YouTube Müzik var. Ücretsiz müzik arşivi barındırır. YouTube Müzik, YouTube'un resmi müzik uygulamasıdır. Avantajları: tüm YouTube müzik arşivine erişebilirsiniz. Çalma listesi, radyo modları, önerileri sunar. Ücretsiz sürümde reklam olur ancak bazı tarayıcı eklentileri veya arka planda oynatma kısıtlaması için yöntemler bulunur. Ücretsiz sürümde arka planda çalma ve reklamsız kullanım kısıtlıdır. Eğer reklamsız tam deneyim istiyorsanız premium üyelik geçerlidir. Diğer bir uygulamamız Spotify. Spotify dünyanın en popüler müzik platformudur. Milyonlarca şarkıyı ve podcastlere erişimi sunar. Çok geniş müzik kütüphanesine sahiptir. Kendi çalma listenizi oluşturabilirsiniz. Keşfet ve öneri algoritması çok gelişmiştir. Ücretsiz sürümde reklam çıkar ve çevrim dışı dinleme yoktur. Daha az reklam ve sınırsız geçiş için premium sürüm gerekir. Diğer bir uygulamamız ise Audius, reklamsız ve ücretsiz müzik deneyimini sunar. Yeni bir nesil müzik platformudur. Ücretsiz ve reklamsızdır. Sanatçılar doğrudan yükleme yapar. Yükselen bağımsız müzisyenleri keşfedebilirsiniz. Kütüphanesi Spotify kadar büyük değildir. Daha çok bağımsız sanatçılara odaklanır. Özetle Spotify geniş kütüphanesi ve kolay kullanımıyla çok popülerdir. YouTube Müzik, YouTube arşivini sunar. Audius, yeni müzikler keşfetme isteyenler için harika ve reklamsız bir alternatiftir. Ayrıca şunu belirtmemiz gerekiyor. Bu uygulamalardan sadece Spotify ve YouTube Music mobil uygulamalar ve bilgisayarda çalışabiliyor. Diğer Audius uygulaması sadece web tarayıcı üzerinde çalışır. Eğer bilgisayarınızda Google Chrome kullanıyorsanız Google Chrome'da ilgili web sitesine giriş sağladığınızda sağ üst köşede adres çubuğunda bir indirme butonu görürsünüz. Bunu indirdiğinizde Google'un eklentisi olarak farklı bir tarayıcıda sanki bir uygulama açıyormuşsunuz gibi kullanabilirsiniz. Bu size pratik bir işlem sağlar ve pencereleme işlemi gerçekleştirirken işinize çok yarayacaktır. Hangi platformu kullanırsanız kullanın, abonelik yapmadan işlem sağlayamıyorsunuz. Her birisinin web sitesinin üzerinden, uygulama üzerinden kurulum işlemleri gerçekleştirebilir ve abonelik yapabilirsiniz. Siz hangi uygulamayı kullanıyorsunuz? Yorumlara paylaşalım. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.